Çok güzel bir numuneydi, parlak bir meşaleydi. Aldatıcı, kandırıcı, ehemmiyetsiz dünya çerçöpleri bizi o muhteşem pınardan istifadeden mahrum bırakmasın. E, aldanmayalım yani armudun sapına, üzümün çöpüne aldanmayalım. Dünyada bazı şeyler oluyor. E, neyin ne olduğunu da mahşerde göreceğiz.
Bayını gördüm.
Ama ben onu o böyle tanıdım.
Bayını gördüm. Evet.
Armutlu'da, e, Yalova'da bir evleri vardı.
Bayını gördüm. Tekme attı.
Ara sıra da gider orada görürdüm. Sabah namazında ondan önce mescide gelmeyi başaran kimse olmadı.
Ateşli tekme atıyor. Ben de göstereyim.
O hep, <laughs> o hep kalbi mescide bağlıydı.
O büyücüyle karşılaşmadım inşallah ya.
Hep orada olur. İba- en çok ibadet eden de oydu.
Bunun adı Abel.
En çok huşu ile en güzel namaz kılan da oydu.
Abel.
En cömert de oydu içimizde ve hocasını en iyi anlayan da oydu.
Çikolatalı adam mıydı? Hayır, onun adı Gaga.
En sevgili talebe o yüzden oydu.
Gaga.
<coughs> Allah gani gani rahmet etsin. Derecesi âli olsun. Şefaatlerinden Allah bizi mahrum bırakmasın. Vuslata da ne kaldı şunun şurasında, kavuşmaya da hazır olalım.
Doğru, son nefesin ne zaman e, bizi bulacağı e, belli olmaz ve insan adeta e, ölüm e, çok soğuk ve gelmeyecek, e, hiç bulmayacak.
<laughs> Yani <laughs> bana bir sohbet es bana bir sohbet esnasında bana kabirdeki halimi anlat.